İsmet içeride çok kalmaz. Adamlar olayı üstlenecek. Üstünden silah da çıkmadı. Yarın öbür gün çıkar içeriden.
İnşallah. Abi şimdi evde bir sürü silah buldular. İçlerinde bizim parmak izimiz olan silahlar da var mıydı?
Koyun can derdinde, kasap mal derdinde, öyle mi?
Ya hayır. Şimdi abi durduk yere biz de okkanın altına gitmeyelim.
Gerekirse okkanın altına da gireceksin. Böyle bu işler.
Ya abi tamam da şimdi...
Merak etme. O silahlar bende.
Aman canım neyse. Hayır sadece ben size lazım olacak diye söylüyorum. Kadir'e karşı kullanacaksınız herhalde. E tabi boşuna da parmak izini almadınız değil mi?
Herhalde. Zamanı geldi.
Abi 3 kuruşluk kadınların oyununa geldik, yemin ediyorum çok kanıma dokunuyor ha. Ya o Lale'ye zaten nasıl güvendiniz hayret. Aysel desen o haber vermiştir Kadir'e kesin.
Biz de hesabını sorarız be Mustafa. Dertlenme. Hem kadınlardan hem Kadir'den sorarız.
Eyvallah.
Of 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 of. Nefis kokuyor ya. Ne bu böyle?
Makarna.
Yalancı.
Demek başka yemek bildiğime inanmıyorsun sen. Hepsinden zorla yedireceğim sana, zorla.
Senin elinden zehir olsa yerim ben.
Çık dışarı hadi, üstün kokacak.
<sighs> Ya ne var işte, seni seyretmek istiyorum.
Bir şey almaya geldin zannettim, sen burada duruyorsun. Gelsene salona.
İyi böyle. Valla. Annen huzursuz olmasın. Dolaşmayayım ortalarda.
Bu iş fazla uzadı.
Yusuf! Yusuf!
Anne ben seni bugüne kadar hiç üzdüm mü? Ha? Üzdüm mü söyle.
Şimdi üzüyorsun ama.
Sen de beni üzüyorsun. Lale burada kalmak zorunda.
Nereden çıktı nişan mişan? Benim yüreğime indirmek için mi yapıyorsun?
Gerekirse nişan da yaparım, evlenirim de. Ben bu kıza karşı kendimi sorumlu hissediyorum anne.
Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Kimin nesidir, kimin fesidir? Ailesini tanıyor musun bari?
Aman bizim ailemizde onlar tanımasın. Kraliyet sülalesi sanki de aile beğenmiyoruz.
Bu konu burada bitsin anne. Bitsin. Tamam mı? Birazcık hatırın varsa kötü davranma şu kıza. Birazcık ya lütfen.
Menekşe, masayı hazırlayalım mı?
Olur. Bak örtü şu çekmecede.
Siz oturun. Ben kurarım sofrayı.
Tamam.
Ben ekmek almaya gidiyorum.
Buyur abi.
Eyvallah.
Hasan.
Bırak bırak.
Boşuyorum seni. Ben boşuyorum, ben.
Ohne Zwiebeln. Du bloß auch keine. Woran denkst du?
Dükkan gitti. Para gitti.
Hast kein Geld mehr?
Yok. Bitti. Kaput. Sıfır. Sıfıra sıfır. Yine de seveceğim beni. İşine gelmeyeni anlamazsın. Anlama.
Ich will eigentlich kein Abenteuer mehr. Bring dein Leben in Ordnung und sorge dafür, dass du eine Wohnung für mich findest.
Ya ya. Al işte.
Ich will eigentlich auch gar nicht mehr arbeiten, Hasan.
In Berlin sagtest du, ohne Arbeit kannst du nicht leben. Was jetzt?
Das ist jetzt anders.
Jetzt sind wir in der Türkei, oder?
Nein, nicht deswegen. Bin nicht hier, um Urlaub zu machen, Hasan. Bin hierher gekommen, um dich wiederzufinden.
Hadi ya.
Ich bin schwanger, Hasan. Im dritten Monat.
Ya ne yemekmiş hala hazırlanamadı ya. Hadi kızım acıktık.
Hazır, bir dakika.
Heyecanlandırma kızı.
Acıktık ya.
Buyurun.
Rahatsız olma çocuğum, otur.
Yok canım, ne demek? <laughs> Beni de mutfaktan attılar. Ayak altına dolaşma dedi Menekşe.
Menekşe'ye de bak.
Ya iki günde ne hale geldik nineciğim.
Daha karşı kıyıdan aldın geldin galiba ekmeği.
Yürüdüm biraz.
Ver keseyim.
Sağ ol.
Hadi yavaş yavaş oturun sofraya.
Biz hızlı hızlı otursak acıktık vallahi.
Buyurun o zaman.
Hadi. Buyurun.
Geç çocuğum geç.
Geç.
Gelemem şimdi. Gelirsem içeri sabaha kalkamam.
Nereye gideceksin ki?
Erkenden emniyete gideceğiz abimle. Lale de gelecek. Lale bizde kalıyor.
Aa, yemin et.
Vallahi Yusuf abim getirdi.
Oo, aile saadeti.
Ben de öyle söylüyorum.
Aferin Yusuf'a. Bak nasıl sahip çıktı Lale'ye, görüyor musun?
Biz çıkmıyor muyuz kızım? Bir telefonla dünyayı ayağa kaldırmadık mı?
Ama hala beni evine çağırmadın. Sofranıza oturtmadın.
Allah Allah. Abim Lale'yi keyfinden getirmedi kızım. Ondan hesap sorarlar diye getirdi. Kızın başı dertte, sen hala neler diyorsun ya?
Benim de başım dertte. Benden hesap sormayacakları ne malum? Size ben haber verdim değil mi? Siz Lale'yi kanatlarınızın altına alın. Ben kalayım yalnız başıma.
Aysel. Ayıp ediyorsun ama.
Niye çağırmadın beni de o zaman?
Hayda. Kızım her şeyin bir zamanı sırası var.
Abi hadi.
Geliyorum. Yemeğe çağırıyorlar.
Lale de masada değil mi?
Yok, o mutfakta yiyecek.
Yiyin hadi. Afiyet olsun, ben tutmayayım sizi.
Aysel.
İnşallah bir gün beni de sofranıza layık görürsünüz de gelirim.
Ya ne biçim laf bunlar ya? Geleyim alayım çok istiyorsan hadi.
Yok yok.
Hadi.
Zorla olmaz. Neyse. Hadi ailece oturun sofraya.
Aysel. Ulan ay ben senin.
Abi.
Geliyorum ya.
Ellerine sağlık Menekşe. Hepsini bu kadar kısa zamanda nasıl yaptın sen?
Ya nasılmış? Hadi bir de tadına bak bakalım.
Bakalım.
Aman dikkat et Halil.
Hı? Hı.